Evet arkadaşlar, bu oyunda bak yine kasıyor oyun. Bu oyunda biliyorsunuz ki çok sinirleniyorum ve bu oyun hiç de ilgi duymuyor. Neden? Çünkü sinirleniyorum. Böyle herkes kolay diyor ya bu oyun hani. Ben de kolaymışsın gibi oynayacağım. Bugün o öyle deyip YouTube'a paylaşan kişileri meydan okuyacağım. Hiç kızmayacağım yani. Hoppa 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 hoppa. Birinci olarak bitirirsem tamam arkadaşlar. Şimdiden itibaren. Yani kızmayacağım yani. Ama bu videoda birinci olarak bitireceğim. Umarım. Aha, birisi öldü. Geriye kaldı iki köfte. Yok. on bin tane köfte kaldı geriye. Diğer köfteleri de kızartacağım arkadaşlar. Böylece geriye yenmeyecek köfte kalmayacak. Ve ekonomide batmayacak. Oley! Böyle bir konuşma yapmışımdır ve Roblox'un başkanı seçilmişimdir. İki saniye sonra. Evet arkadaşlar, şu an hızlı bir şekilde ilerliyorum. Aslında bu oyun kolaymış deyip ölmemem lazım. Ama dedim ki çoktan, umarım uğursuzluk gelmez. Oha, az kalsın değiyordum. Ama değmedim. Çünkü yirmi üç aboneyiz. Bir bakıyorum yirmi bir aboneyiz. Bir bakıyorum yirmi üç aboneyiz. Bizim kanal herhalde Golonluk aman Go ama unuttum Golon'u ne. Nova Park'ta dönen üç yüz altmış aman <laughs> üç yüz altmış dönen şeyler gibi. Sürekli sallanıyor. Tamam, üçüncü olmak da iyidir arkadaşlar. Üçüncü olmak da iyidir. Bu arada avatarımı değiştirdim. Neresini değiştirdin diyeceksiniz. Üstündeki tatlış Rainbow Friends karakteri. Bir de üstümdeki sanatsal kıyafet. Bir de Fortnite şeyi. Evet, çok az değişmiş değil mi? Evet evet. Diğer video Rainbow Friends Chapter iki. <laughs> Şaka şaka. Öyle olsun mu abim de oynayayım böyle. Hiç izlenmeyecek, evet. O yüzden yapmıyorum. Bu videoya en az üç like gelsin. Oynarım.
Tabii şey yapmazsınız. Sik. Kaç harfli? <laughs> dört. Türkçe'de ne demek? Sik. Peki ya sik kaç harfli? üç. Yoksa sik üç harflilerden mi?
Rüzgar bu annemiz babamız herkes.
Tabii efendim. Abimin dediğini duymadınız mı?
Ne dedik ki?
Tamam, boş ver.
Yarın
Ya hadi bugün de arkadaşlar şeyle oynayalım. Ha, alışveriş açık. O yüzden olmadı. Ha, tamam, yine geçeceğim şunları. Birkaç tane köfte. Bunu, bütün köfteleri yeniden kızartmam lazım sadece. Bu kadar kolay. Yerimde sadece üç köfte kaldı. Aha. Şuradaki bu şey Robux harcamış adamı da geçeyim. Ya burada neden böyle bir yer var? Kesin şurada ölecek herkes. Eminim. Bak dedim, birisi ölür dedim. Ha, önümde üç köfte kaldı. O üç köfteyi de kızartırsam arkadaşlar birinci köfte oluyorum. <laughs> Neden bu kadar saçma bir şey yaptım ki? Söyledim ki şimdi. Hoppa. Herkes de çok hızlı gidiyor. Bu nasıl bir tereyağı? Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Hoppa! Hah! Aha. Birkaç tane daha var. Hadi üç köfte. Üç köfte önüme geçti ama haksızlık bu. Şu an dördüncü köfteyim. Evet, dördüncü köfte olmak da bir şeydir. Hadi birisi ölsün artık. En azından üçüncü olayım yine. Tamam. Öf. Bitirmek önemli. Bitiremiyordum, şimdi birinci olmak istiyorum ya. Ona şükredin. Hoppa. Geliyorum geliyorum. Hadi arkadaşlar bir yalan uyduralım. Ne dersiniz? Hehe. Arkadaşlar gerçekten doğruyu söylüyoruz ya. Çok doğrucuyuz. Kesinlikle yalancı değiliz. Bizim ağzımızdan hiç yalan çıkmaz ya. Değil mi? Şu an söylediğim şey doğru değil mi yani? Doğru değil mi ya? Tamam tamam. Az önceki şey doğruydu yani bence.
Değil miydi? Ama bu rounddaki hobiler kolaydı. Hı. Hadi birinci olalım. Deh deh deh. Sesi geliyor sürekli. Aha, birinci oldum galiba ama şu öndeki kişi yüzünden ölsün bir o. Göreceğiz, rahatlayacağız ya. Aha, öldü. Arkadaşlar birinciyiz. Hoppa, şuradan şöyle. Ha ha, zormuş. Neyse, kolay kolay. Bir zor bir kolay. Karışık karışık. Karışık hayran. Hoppa. Fış. Kimse şu an beni geçemez bence. Geçerse de kızarım. Yani aa diye bağırırım yine. <laughs> Arkadaşlar birinciydim. Nasıl oldu böyle bir şey? Oo, şey de oldu. Oyun bozuldu. Rengi bozuldu. Ha tamam. Bari. Aha, birisi ölmüş. Ha, fırsatı kaçırdım. Ha! Aha, adam yine öldü. Birisi öldü. Birisi öldü. Kim öldüyse öldü. Herkes önüme geçti. Birinciydim bir aralar. Ah o zamanlar. Ah dayımın oyunları vardı o zamanlar. Tamam arkadaşlar, o zaman ben birinciyim diyelim. Birinci olalım yani. Bakın ben birinciyim. Yani bir şey bu kadar kolay olmamıştı hiç hayatımda. Bu kadar kolay bir şey yok ki. Video uzun olunca da izlenmiyor ki. Tamam. Hoppa. Bu videoyu Tuna izliyor mudur? O, o sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bay bay, sinirimi